Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.
Efendim hepinize saygılar, sevgiler. Ben Recep Demirkaynak, Nüktedan programındasınız. Bugün de sizlerle muhabbet etmeye devam ediyoruz. Eskiler yalnızlık Allah'a mahsustur demişler. Yani biz insanlar yalnız yaşayamıyoruz efendim. Çünkü yalnız yaşamak üzere yaratılmamışız. Birlikte yaşamak üzere yaratılmışız. Hele bir de hayat arkadaşı denen bir arkadaşımız var ki ömür boyu beraber oluyoruz. Eşlerimiz, yani hayat arkadaşlarımız. Yani bizim çilemizi çekenler, nazımızı çekenler. Gözümüzün nuru, başımızın tacı eşlerimiz. Zaman zaman anlaşamadıklarımız olur. Hani derler ya, bu ufak tefek tartışmalar, kavgalar evliliğin tuzu biberidir. Çok baharatlı olmasın inşallah arkadaşlıklarımız, bu hayat arkadaşlığımız ama e, bu da olmadan olmuyor efendim. İnsan şöyle düşündüğü vakit işin ciddiyetini kavruyor. İlahi taksimattan bana düşen bu benim eşim, ona düşen de ben onun eşiyim. Allah bizi bir araya getirmiş, biz Allah'ın bize nasip ettiği, Allah'ın taksim ettiği bu taksimata yalnızca eyvallah deriz ve severek kabul ederiz. Böyle düşündük mü sorunların birçoğu çözülüyor. Yani eşlerimiz bize Allah'ın lütfu. Hayat arkadaşı dediğimizde yani bütün bir hayatımızı paylaşacağımız, acısıyla, tatlısıyla, hüznüyle, kederiyle, sıkıntısıyla, sevinciyle bir ömrü beraber geçireceğimiz kişiden bahsediyoruz. Zamanla ne ailemiz kalacak, ne anamız, ne babamız. Sadece belki de o kalacak. Ona da biz kalacağız efendim. Birbirimizden başka kimsemiz kalmayacak belki de günün birinde. O yüzden muhabbeti, sabrı ve anlayışı ve fedakarlığı elden bırakmamak gerekir imiş. Kadının birisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme eşini şikayet ediyordu. Çünkü kocası eve sürekli misafir götürüyordu. Ve kadın bundan çok şikayetçiydi. Kadın uzun uzun şikayet etti. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinledi. Dinledi fakat bir şey söylemedi. Cevap da vermedi. Kadın ise oradan üzgün bir şekilde ayrıldı. Bir zaman sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadının kocasını çağırdı ve ona dedi ki, bugün sana misafir olmamı ister misin?
Adam çok mutlu oldu ve heyecanlandı. Sevinçle koşarak eve gitti ve karısına dedi ki, Allah'ın Resulü, Allah'ın Nebisi bugün bizim misafirimiz hanım. Adam eşine coşkulu ve heyecanla bu müjdeyi verdikten sonra evde bir bayram havası oluştu. Evin iki çocuğu bile her tarafta koşup oynayıp sevinmeye başladı. Kadın o gün umulmadık bir zaman ve çaba harcanan bir gün geçirdi. Elinden ne geliyorsa yaptı. Zira dünyanın en onurlu misafiri için hazırlık yapıyordu. Ayakları yerden kesilmiş bir halde evde yiyecek ne bulduysa pişirdi, taşırdı, uğraş verdi, süsledi. Cömertçe ve şöyle izi kalır bir ağırlama yapmak istiyordu. Yani ona layık olmaya çalışıyordu. Peygambere ev sahipliği yapmanın inanılmaz sevincini evin her yanını süpürüp temizleyerek, etrafta güzel kokular serpiştirip, tütsüler uyandırarak, evdeki her yiyeceği sofraya getirerek gösterdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hoşnut olarak evden ayrılırken hanıma dedi ki, ben evden ayrıldığım zaman arkamdan kapıyı izle. Böylece evin hanımı gülümseyerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin terk ettiği kapıyı seyretti. Yani arkasından baktı. Ve gördüğü manzara çok ürkütücüydü, korktu. Arkasından onunla birlikte evden birçok yaratık, akrep ve diğer zararlı haşerelerin evden çıktığını gördü. Ve onları gerçek sanıp dehşete düştü. Daha sonra fark etti ki sadece görüntüymüş bunlar. Ve bunu heyecanla eşine anlattı. Ertesi gün adam mescitte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip bu durumu anlattığında Efendimiz dedi ki, evinizde ağırladığınız bir konuk evinizi terk ettiğinde olan şey nedir biliyor musunuz? Eviniz gönlünüzdür ve misafir zararlı yaratıkları evinizden ve gönlünüzden uzaklaştırır. Ve hikmet ehli olan kişi misafirine cömert davranır ve misafir ağırlamak ona yorucu gelmez. Ve misafir iki rızıkla gelir. Birini yer, diğerini misafir olduğu evde bırakıp gider. İkram etmekten çekinmeyin, zira vermek insanı fakir yapmaz. Ve ikram etmenizde bin rahmet ve bin bereket vardır. Evinde misafir istemeyen hayırsız kişinin evine melekler uğramaz. Durum böyleyken siz meleklerin sizin için istiğfar etmesini istemez misiniz? Evinizi ve gönlünüzü misafire açın. Fakat fazla masrafa ve külfete girerek misafiri ezmeyin ve mahcup etmeyin. Beni hak ile gönderene yemin ederim ki, eğer misafiri üzerseniz hakkı üzmüş olursunuz diye buyurdular efendim. Bunun üzerine saatlerce düşünüp konuşabiliriz.
Evi gönlümüz, misafiri de o gönlünün sahibi olarak görürsek eğer, onun oraya gelmesi için ne kadar uğraşsak azdır deriz. Birini muhabbetle sevip gönlümüze aldığımızda, o geldiğinde çıkanların ne olduğunu güzel özetlemişler. Ne kadar kötü düşünce, ne kadar zararlı fikir, ne kadar bizi ruhen hasta eden huy varsa, belki de o gönlümüze soktuğumuz güzel insanlar sayesinde çıkıp gidecekler. O yüzden hem gönlümüze hem evimize misafir almaktan çekinmeyelim efendim. Hoş, bizim kültürümüzde zaten böyle bir şey yoktur. Fakat bazen beyler işi abartabiliyor. Hanıma haber vermeden misafir getirdiği zaman o zaman işte biraz işler karışıyor. Halbuki hanım evin reisi efendim. Ona sormadan evde bir şey yapmasanız karlı çıkarsınız. Ona sormadan evde bir şey yapmak birazcık sıkıntılı bir durum oluşturur. Bu güzel hikayeden inşallah hepimiz nasibimize düşen hisseyi almışızdır. Biz de buradan sizlere diyoruz ki Allah hem evinizi hem gönlünüzü misafirsiz bırakmasın inşallah efendim. Muhabbetlerle şenlenen, sohbetlerle güzelleşen hanelerin sahibi olun inşallah. Allah bizi sizden, sizi de bizden ayırmasın. Tekrar görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.